Emir'cim, Thomas Edison kaç yılında doğmuştur?
11 Şubat 1847.
Evet. Kaç yılında ölmüştür?
18 Ekim 1931.
Evet. Thomas Edison'un ölüm nedeni nedir?
Diyabet.
Evet. Nerede doğmuştur?
Amerika Milan, Ohio'da.
Aferin. Thomas Edison kimdir?
Amerikalı mucit ve iş adamıdır. En önemli ve en verimli mucitlerden biridir.
Aferin. Okuldan neden uzaklaştırılmıştır?
Algılamasının yavaşlığı nedeniyle.
Evet. 1879'da Thomas Edison neyi icat etmiştir?
Elektrikli ampulü.
Evet. 1883'te neyi gerçekleştirmişti?
En büyük icadı olan Edison etkisi denen olayı.
Evet. Thomas Edison hangi icatlarda katkıda bulunmuştu?
Telefon, fonograf, elektrikli tren.
Aferin.
İrem, bize Edison hayatını anlatır mısın?
Tamam. Edison Amerika Birleşik Devletleri'nde dünyaya geldi. Edison meraklı bir çocuktu. Çok soru sorduğundan dersi anlatamadığını söyleyen öğretmeni onu annesine şikayet etti. Annesi oğlu için evlerine bir ev okulu kurarak merak ettiği şeyleri öğrenmesini sağladı. Küçüklüğünde geçirdiği bir hastalıktan dolayı kısmen sığırlaştı. Enteresan deneyler yapmaktan vazgeçmedi. Zamanla bu deneyler değişik icatlara dönüşmeye başladı. İcat yapabilmesi için para kazanması gerekiyordu. Tren istasyonlarında gazete satmaya başladı. Daha sonra kendi gazetesini çıkardı. Morse alfabesini öğrenerek telgraf operatörü oldu. Edison'un yeteneklerini fark eden iş adamları ona maddi destek sağladı. Böylece mucitlikten para kazanmaya başladı. Edison büyük bir laboratuvar kurarak onu meşhur edecek elektrik deneyleri yaptı. Otomatik oy sayma makinesi, sinema için hareketli resimler oynatabilen bir makine, ses kayıt cihazı gibi makineler yaptı. Bu yüzden herkes onu ampulün mucidi olarak tanıdı. Bugün evlerimizde kullandığımız elektrikle ilgili aletler Edison ve Tesla sayesindedir.
Merhaba arkadaşlar, şimdi size Edison'un hayatını anlatacağız.
Elektrik ampulünü kim icat etmiştir Zeynep?
Thomas Edison icat etmiştir.
Edison nerede doğmuştur?
Amerika Birleşik Devletleri'nde doğmuştur.
Kaç yılında doğmuştur?
1847 yılında doğmuştur.
Peki çocukluğu nasıl geçmiştir Edison'un?
4 sene konuşabilmişti. Çok meraklıydı. Öğretmenlerine hep soru soruyordu. Algılama problemi nedeniyle okula başladıktan 4 ay sonra okuldan atıldı.
Peki bundan sonra eğitimine nasıl devam etti?
Annesi eski bir öğretmendi. Edison'u evde eğitimini devam ettirdi ve ona deney odası hazırladı.
Peki Edison sağlıklı biri miydi?
Sağlıklı biri değildi. 12 yaşında geçirdiği kızılcık hastalığı nedeniyle hayatı boyunca sağlıklı yaşadı.
En önemli buluşları nelerdir?
Fonograf ve kinematograftır.
Edison Buluşlar Fabrikası'nı nasıl kurdu?
İkinci patentli buluşu yazılı telgraf ile kazandığı para ile fabrikayı kurmuştur. Ampulü icat ettiğin için teşekkürler Edison.
Evet arkadaşlar, size biraz Edison'dan bahsedeceğiz.
Edison nerede dünyaya geldi Erdem?
Amerika Birleşik Devletleri'nde dünyaya geldi.
Nasıl bir çocuktu Ecem?
Edison meraklı bir çocuktu. Çok soru sorduğundan dersi anlatamadığını söyleyen öğretmeni ona annesini şikayet etti.
Bu durumda annesi ne yaptı Erdem?
Evlerine bir ev okulu kurarak merak ettiği şeyleri öğrenmesini sağladı.
Küçüklüğünde Edison'a ne oldu Ecem?
Küçüklüğünde geçirdiği bir hastalıktan dolayı kısmen sağırlaştı.
Peki bu durumda deney yapmaktan vazgeçti mi Edison?
Hayır, deneyler yapmaktan vazgeçmedi. Zamanla bu deneyler değişik icatlara dönüşmeye başladı.
İcat yapabilmesi için ne gerekiyordu Ecem?
İcat yapabilmesi için para kazanması gerekiyordu. Tren istasyonlarında gazete satmaya başladı. Daha sonra kendi gazetesini çıkardı. Morse alfabesini öğrenerek telgraf operatörü oldu.
Edison'a kimler destek verdi Erdem?
İş adamları ona maddi destek sağladı. Böylece mucitlikten para kazanmaya başladı.
Sonra ne yaptı Ecem?
Edison büyük bir laboratuvar kurarak onu meşhur edecek elektrik deneyleri yaptı.
Başka neler yaptı Erdem?
Oy sayma makinesi, sinema için bir makina ve ses kayıt cihazı gibi makineler yaptı.
Edison ampulü kaç yılında icat etmişti? Berat?
1079.
1879 yılında, evet. Peki Thomas Edison Ezgi nasıl bir öğrenciydi?
Öğretmenim Thomas Edison meraklı, çalışkan bir öğrenciydi.
Evet. Peki Tunahan, Thomas Edison çalışkan ve meraklı bir öğrenciydi ama okulda bir sorunla karşılaştı. Ne olmuştu okulda?
Öğretmenim ne dediğini duyamadım.
Thomas Edison okulda bir sorunla karşılaşmıştı. Ne olmuştu?
Öğretmenim algılaması yavaşladı, yavaşlıyor.
Evet, algılamada sıkıntısı var diyor Yusuf Eymen. Peki öğretmeni bu durum karşısında ne demişti Thomas Edison için?
Öğretmenim okuldan uzaklaştırılmış.
Evet, okuldan uzaklaştırılmıştı. İrem, sonra ne oldu?
Öğretmenim, sonra annesi evlerine bir ev okulu kurarak merak ettiği şeyleri öğrenmesini sağladı.
Evet. Peki Thomas Edison daha sonra neler yaptı? Ahsen, neler yapmıştı Thomas Edison?
Öğretmenim ampulü icat etti.
Evet.
Ondan sonra çalıştı, çalıştı ve başardı.
Evet, Berat, sen de bir şey söyleyecektin.
Ha, öğretmenim ben mi?
Hı hı.
Öğretmenim.